Test sistemimiz bugüne kadar uzay montaj olarak hayatını idame ettiriyordu. Yani bütün parçaları açıktaydı. Öncelikle neden uzay montaj tercih ediyoruz? Sebebi basit. Sürekli yeni bileşenler teste geliyor ve bunların hızlıca takılıp sökülebilmesi gerek. Bu da kasa içinde işimizi zorlaştırıyor açıkçası. Bunu sadece ekran kartı özelinde düşünmeyin. Kasaya soğutucu monte etmiş olanlar bunun nasıl bir işkence olduğunu çok iyi bilir. Özellikle ekran kartlarının piyasaya çıkış dönemlerinde oluşan yoğunluk zaman kaybına sebep olabiliyor ve biz bu zamanı montajla harcamak yerine ürünlerin kendisine ayırmak istiyoruz ki ürünü mümkün olduğunca kapsamlı inceleyelim. Bunun haricinde kullanıcının bilgisayarında kullanacağı gerçek hayat koşullarını tam olarak oluşturamıyorduk. Test sistemimizin uzay montaj olması parçaların hava akışını ve sıcaklık değerlerini etkiliyor. Uzay montaj olduğunu tabii ki incelemelerimizde belirtiyorduk ancak kullanıcının asıl kullanacağı yerde, yani kasada göreceği değerleri tam olarak gösteremiyorduk maalesef. Test sistemimizin uzay montaj olmasının bir diğer eksisi de bizim için alanda açıkçası. Ofisimizdeki her alan değerli ve test sistemi de önemli bir alan işgal ediyordu. Bunlardan dolayı test sistemimiz için ideal olacak adayı araştırmaya başladık. İncelemeler sırasında çekim yaparken geniş açılar sunacak, masamızdaki kablo ve parçaların kapladığı yeri azaltacak ve bileşenlerin hızlıca takılıp sökülmesini mümkün kılacak bir kasa lazımdı. Sonunda Thermaltake'in Core P serisi kasalarını gözümüze kestirdik. Modüler yapısı ve içerisindeki geniş çalışma alanı sayesinde parçaların montajı kasa olmasına rağmen çok kolay ve hızlı gerçekleşiyor. Bu hem alandan ciddi tasarruf sağlıyor hem de test koşullarını gerçeğe daha yakın hale getiriyor. Şimdi gelin Thermaltake'in Core P üç T G Pro modeline daha yakından bakalım. P üç T G Pro modüler bir bilgisayar kasası, sıfırdan montajını kendiniz yapıyor ve parçaları ihtiyaçlarınız doğrultusunda yerleştiriyorsunuz. Arka kısmı kabloları ev sahipliği yaparken alt kısım genel yapıyı destekliyor. Ön kısımda dört milimetre kalınlığında temperlenmiş cam bulunuyor. İskeleti inşa ederken tamamen sizin tercih ve ihtiyaçlarınıza göre sistemi monte ediyorsunuz. Hem P S U hem de G P U ister dikey olarak ister yatay olarak konumlandırılabiliyor. Bunun için gereken parçalar ayrıca kutuda sunuluyor. Sıvı soğutma veya kasa fanlarını yerleştirdiğiniz plakayı ya üste ya da ön kısma konumlandırabiliyorsunuz. Bu durumda konumlandırdığınız yere göre kasanın iki tarafı açık kalıyor. Öncelikle arka kısmı üst kısımla birleştirerek temel yapıyı ortaya çıkarıyorsunuz. Sonrasında yapısal bütünlüğü sağlayan dört adet metal ayağı takıyorsunuz. Ardından orta plakayı yerleştiriyorsunuz. Bu plaka ister üste isterseniz de ön kısma yerleştirilebiliyor. Buraya ya sıvı soğutma ya da kasa fanlarınızı yerleştiriyorsunuz.
En sonunda parçaları yerleştirip kurulumu tamamlıyorsunuz. Kasaya hem on iki santim hem de on dört santim boyutundaki fanları takabiliyorsunuz. Maksimum dört yüz yirmi milimetre boyutuna kadar sıvı soğutmalar destekleniyor ki bugünkü en güçlü masaüstü işlemcileri dahi soğutmak için yeterli güçte. Bunun haricinde özel sıvı soğutma kullanıyorsanız bunların pompa ve rezervuarlarını yerleştirebileceğiniz ek parçalar da yer alıyor. Kasa içerisinde geniş bir depolama desteği var. beş adede kadar iki buçuk inç S S D, dört adede kadar da üç buçuk inç boyutunda sabit disk yerleştirebiliyorsunuz. Tabii bu kapasiteye çıkmak için arka gövdedeki fan bölmelerinden feragat etmeniz gerek. Modüler bir kasa olması sebebiyle ilk kurulum normal bir kasaya göre uzun sürüyor. İskeleti önce inşa etmeniz, ardından da sistemi içerisine toplamanız gerekiyor. Deneyimli birisi için bile ilk kurulumun kafa karıştırıcı olduğunu söylemek mümkün. Ancak P üç T G Pro'nun standart bir kasa olmadığını belirtmemiz gerekiyor. Özetle Core P üç T G Pro uzay montaj ile kasa arasında bir deneyim sunuyor. Özellikle bizim ihtiyaçlarımızı karşıladığı için tercih ettik. Kasayı bize sağladığı için Thermaltake'e tekrar teşekkür ediyoruz. İleride artık test sistemimiz bu kasanın içerisinde yer alacak arkadaşlar. Tabii ki yine bir kapağı var görmüş olduğunuz üzere. Tam bir kasa simülasyonu olmayacak ama en azından gerçeğe daha yakın verileri sizlerle paylaşmamızı mümkün kılacak ve ofiste bize epey bir alan açtığından dolayı minnettarız diyebiliriz. Bu şekildeydi arkadaşlar Thermaltake'in uzay montaj ve kasa deneyimini harmanlayan ürünü. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.